Hey all, uh, it's Houssein Aleit. Uh, I'm Lebanese. Uh, I'm graduating this year from Karadeniz Technical University, uh, Department of uh, Civil Engineering. Uh, Trabzon'a ilk geldiğim günü hatırlıyorum. Havalandan indiğimde K T Ü Dış İlişkiler Ofisi e, nerede sormuştum e, taksideki adama. Kayıt yapmak istiyorum dedim. Bugün e, Dış İlişkiler Ofisi'nden e, son jürimden sonra e, sizlerle e, konuşuyorum. K T Ü'deki deneyim, deneyimden bahsetmek istiyorum sizlere biraz. K T Ü'deki e, eğitim e, gayet güzel, gayet e, kaliteli. E, hocalarımız e, uluslararası çapında çok büyük e, tecrübelere sahip. Ayrıca e, K T Ü'nün e, özellikleri bambaşka. K T Ü'nün kampüsü başta olmak üzere çok güzeldir. Tam doğanın ortasında gibi hissedersin kendini. Arkanda dağlar var, e, önünde e, deniz var. E, zaten bir kere K T Ü'ye geldiğinde K T Ü'den bir daha çıkmak istemiyorsun. Yani e, K T Ü zaten Trabzon'da göreceğin ya da yaşayacağın en güzel e, şeydir. Ayrıca Trabzon'dan biraz bahsedeyim. Trabzon'a geldiğinde Trabzon e, kuymağı, Trabzon'un e, hamsisi, Trabzon'un e, sütlacı denemeden gitmeyin. E, bir de Trabzon horonu kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. E, Trabzon'daki insanlar e, çok iyidir. E, yardımsever insanlardır. Burada bu yola tek başıma girdiğim, giren bir öğrenci olarak bugün binlerce insanlarla tanışan bir öğrenci çıkıyorum ve çok güzel ekip arkadaşlarımla bitiriyorum okulumu. K T Ü'de inşaat bölümünden bölüm birincisi olarak mezun oluyorum bu senede. İki tane proje gerçekleştirdim iki bin, iki bin, iki bin yirmi dörtte. Başta olmak üzere D A S K yarışması vardı. Gaziantep'te gerçekleştirdik onu ve çok güzel bir başarıyla döndük. Ondan sonra Nisan ayında Amerika'da çok güzel bir başarıya imza attık bir daha. Ödüllü bir öğrenci olarak da döndük. İki tane TÜBİTAK projem gerçekleştirildi bu senede. Geçmiş senelerde Erasmus'a iki kere hak kazanmıştım. İki TÜBİTAK proje, iki kere Erasmus ve iki tane projeyle mezun olmak, hem de dereceli mezun olmak çok güzel bir şeydi. Bütün uluslararası öğrencilere buradan sesleniyorum. K T Ü çok güzel bir tecrübe olacak sizin için. Eminim bundan.
Ben hep arkanızdayım, arkanızdayım, bunu da diyeyim. İstediğiniz zaman da ulaşabilirsiniz, İletişimde olabiliriz. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İnanın ki KTÜ'lü olmak bir ayrıcalıktır. Çok güzel yerlere imza atacağımı düşünüyorum. KTÜ'nün deneyimiyle beraber. Sizler de bizden sonra aynı şeyler yapacağınızı düşünüyorum. I invite you all to come to Karadeniz Technical University. Je vous invite pour vivre cette bonne chance à Karadeniz Technique Université. Uh, thank you all for listening.